Merhabalar, ben Nurgül Düzenli. Bu videomda sizlere on altı yirmi iki Haziran haftasının astrolojik etkilerinden bahsedeceğim. Karışık bir hafta bizi bekliyor. Çok şükür yine aynı şekilde devam ediyor dengesiz etkiler. Ee, biraz onlardan bahsedeceğim. Daha sonra da burçlar bazında değerlendirmeler yapacağım. Şimdi bu haftanın etkileri nasıl diye bir baktığımızda Mars-Uranüs karesinin etkisiyle başlıyoruz. Yani pazar ve pazartesi günü ekstra gergin olunabilecek koşullar var. Mars-Uranüs karesinin etkisini bir haftadır hissediyoruz. Yani işte Hindistan'da uçağın düşmesi, Ferdi Zeyrek'in vefatı ve buna benzer bir sürü konular. Mars-Uranüs karesiyle alakalı. Burası biraz ani gelişen konuları, kazaları, sakarlıkları, kavgaları, hırsı gösteren bir açı Mars-Uranüs karesi. Bu pazar günü netleşiyor, kesinleşiyor ve pazartesi günü de yine devam edecek. Ve pazar ve pazartesi çok dürtüsel hareket edebiliriz. Çok fevri hareket edebiliriz. Yani etrafımıza kırıcı olabiliriz. Bunu yapmamaya özen gösterelim. Doğada olmak çok fayda sağlayacaktır. Topraklanma enerjisi fayda sağlar. Gerginlik, anksiyete etkisi var. Dürtüsel hareket edebiliriz. Böyle sakarlıklar gündeme gelebilir. Bununla ilgili dikkatli olmak gerekiyor. Tabii ki şu an İran-İsrail durumu da yine pazar ve pazartesi günü de pik yapan durumda olacaktır. Buna Amerika'nın da tabii ki dahil olmasıyla birlikte ortalık biraz karışacak arkadaşlar. Zaten karıştı da biraz daha pazar ve pazartesi günü dengesiz etkilerin olma potansiyeli var. Bu haftanın diğer önemli konusu şundan bahsetmek istiyorum. Jüpiter Yengeç transiti daha önceki videomda paylaştım. Oradan izlediniz zaten. Satürn ve Neptün'den bu hafta kare açı alacak. Ne demek bu bakalım bir. Jüpiter bolluk bereketle alakalı, genişlemeyle alakalı. Satürn ise planlar, kurallarla alakalı, sınırlamayla alakalı. Demek ki bu hafta bolluk bereketle ilgili planlarımız varsa istediğimiz gibi ilerlemeyebilir. Para harcama, para çıkışı olabilir. Hani biraz daha harcamaya yönelik bir eylem olabilir. Beklediğimiz paraları alamayabiliriz veya beklediğimizden daha az alabiliriz. İşle ilgili kısıtlamalar olabilir. Veya ev, aile, yuva, aile ile alakalı konularla e, bir takım tıkanıklıklar olabilir. Bu etki bir müddet devam edecek arkadaşlar. Ortalama on gün yoğun bir şekilde hissedebiliriz e, bu Jüpiter, Satürn, Neptün kare açısını. Yani aslında önümüzdeki dönem e, finansal konularla alakalı ve para piyasalarıyla alakalı tıkanıklıklar karşımıza gelebilir. E, tabii yirmi beş yirmi altı Haziran'da bir yengeç yeni ayı var. Burası tabii bize fayda sağlayacak gelişmeleri de var. Biraz daha rahatlatacak gelişmeleri gösteriyor. Yani ortalama bir on gün maddi konularla alakalı daha temkinli ve tedbirli olmak bu anlamda fayda sağlayacaktır. Biraz gider artışı veya aile sorunları anlamına gelen bir geçiş olacaktır. Bu haftanın aslında iki önemli geçişi var. Onlar üzerine duracağım. Burçları da onlara göre anlatacağım.
Mars Başak Burcu'na geçiyor. Mars Başak Burcu'na on yedi Haziran'da geçiyor. yedi Ağustos'a kadar bu yerleşimde kalacak. Mars'ın Başak'a geçmesiyle birlikte odağımız değişiyor. Mars Aslan daha hareketli, enerjik, ben merkezci bir yapıdayken Mars Başak'taki odağımız daha çok sağlıkla alakalı konulara yönelebilir. Düzenle alakalı, işle ilgili, hizmet ettiğimiz alanlarla alakalı durumlar e, hayatımızda daha hızlanabilir. Çünkü Mars girdiği alana hız, e, hız katıyor biraz daha. Hizmet bilincinde olan çalışan kişiler açısından hareketlendirici olacaktır. Görevlerimizi hızla yapabileceğimiz bir senaryo karşımıza gelecektir. Sağlıkla alakalı bazı kişilerde mücadeleler, hırslar, problemler karşımıza gelebilir. Veya sağlık için harekete geçmeyle alakalı bir durumda olabilir. Çünkü Mars Başak'a geçtiğinde Jüpiter Yengeç'le bir altmışlık bağlantı içerisinde olacak. Bu aslında bir taraftan da bazı kişiler için tedavilerle alakalı faydalar da verecektir. Yine evcil hayvanlarla alakalı konular karşımıza gelebilir. Mars bir burca geçtiğinde hem olumlu hem olumsuz iki yüzünü de karşımıza getirir. İkisini de e, yaşatır. Yani sağlıkla ilgili motivasyonumuz artıp bir harekete geçebiliriz. E, tarımla ilgili hareketlilikler olabilir elbette ki ama bir taraftan da bazı kişilerin sağlık mücadelesiyle alakalı konularda e, yedi Ağustos'a kadar karşımıza çok yoğun bir şekilde gelebilir. yirmi bir Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor ve yaz ekinoksu başlıyor. Sevgili yengeç arkadaşlarım, iyi ki doğdunuz. Sizin döneminiz başlıyor. Bu dönemde de hepimiz Yengeç Burcu özelliğinde olacağız. Yani yengeç dönemi demek aslında daha ailevi değerleri önceliğimize aldığımız, en sevdiklerimizle olduğumuz, bağ kurmak istediğimiz bir düzeni anlatır. Çünkü ikizler dönemindeyiz şu an. İkizler dönemi daha sosyal bir etkileri, daha hızlı zamanı gösterir ama yengeç zamanı daha içe dönük, paylaşımcı etkilerle ilerlemek isteyeceğimiz durumlar karşımıza gelecektir. Bu hafta anlatacak çok açı var bir taraftan da arkadaşlar. Mars Başak'ın, çünkü Satürn Neptün'le de böyle bir sert kontağı var. Ya bu hafta biraz pürüz var ama anlatacaklarım bu kadar genel anlatımlarda. Yine sorunuz varsa cevaplayabilirim. Arada başka videolarda çekmeye çalışabilirim bununla alakalı. Biraz burç bazında değerlendirmeleri anlatmak istiyorum size. Burcunuzu neler bekliyor bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi ilk burcumuz Koçlar ve yükselen burcu Koç olanlar diyelim. Mars Başak altıncı evinizden transit edecek. Bu size ne katar? Ee, günlük rutinleriniz çok hızlanacak. Ee, iş hayatınızla alakalı, sorumluluklarla alakalı, hizmet ettiğiniz alanlarla alakalı hızlanmalar olacaktır. Bazı kişiler sağlıkla alakalı harekete geçebilir. Sağlıkla ilgili bir mücadele olabilir veya evcil hayvanlarla alakalı konular olabilir. Ee, burada eğer kilo sorununuz varsa diyet yapmak için fiziksel aktiviteleri arttırmak açısından iyi olacaktır. Daha hizmet bilincinde olacağımız bir dönemi işaret ediyor. Görev, sorumluluklar sizin için çok daha önemli olacaktır. Emek veren bu dönemde daha faydalı olarak geçirecektir. Şimdi Güneş'in Yengeç Burcu'na geçtiği dönem önümüzdeki bir ay boyunca odağınızda ev, aile, yuva var. Yani eve dönük, içe dönük, aileye dönük yapıda olacaksınız. Dışarıda değil de içeride olmak isteyeceksiniz. Daha çok e, evinizle alakalı gelişmeler olabilir. Anne babanızla alakalı, emlakla alakalı gelişmeler olabilir. Ve özellikle zaten bunu yine bahsedeceğiz. Ayın yirmi dört yirmi beş civarında da Ekstra hani burada yenilik enerjisi devreye girecek. Bir şey bekliyorsanız ve bir şeyde şanssızlık varsa, burada tıkanıklık varsa ayın yirmi beşinden yirmi altıdan sonra yine faydalar da olabilir. Evet. Sıradaki burcumuz boğalar ve yükselen burcu boğalanlar. Şimdi boğalar için Mars Başak beşinci evine geçiyor. Ne demek oluyor burası baktığımızda? Bekarsanız aşkla alakalı hareketlilikler olacaktır. Çocuklarla alakalı hareketli gündemler olacaktır. Çocuklarınızla ilgilenebilirsiniz, onların sağlığıyla ilgilenebilirsiniz. Onlarla birlikte biraz daha eğlenceli aktiviteler de yerine getirebilirsiniz. Ama biraz daha hizmet bilinciyle hareket etme durumunuz da olabilir. Mars Başak geçişi, geçişi sizi hızlandıracak. Size biraz daha motivasyon verecek. Yani aslında siz bir boğa burcusunuz. Mars Başak size bir düzen getirecek aslında bir taraftan da baktığımızda harekete geçirecek. Şimdi Güneş de Yengeç burcuna geçiyor ve önümüzdeki bir ay boyunca sizin üçüncü evinize transit edecek. Bu da size fayda sağlayacak. O zaman ne anlıyoruz? Ee, Temmuz ve Ağustos dönemi, özellikle Haziran, Temmuz, Ağustos diyelim artık. Bu dönem sizin için biraz daha faydalı, yapıcı, üretken geçecek. Yani burası daha evet içe dönük olacak, aile odaklı olacak, koruyup kollayan yapıda olacak ama beklediğiniz haberler varsa, yapmanız gereken işler varsa, bir ilerleme kaydetmek istiyorsanız bir ilerleme kaydedeceksiniz aslında. Bunlardan bahsedebilirim. Yani ilişkilerle ilgili yine harekete geçirici bir durumda olacaktır. Tatil gündeme gelecektir. Hareketli bir e, durum olacaktır ama bu hareketli durum biraz da en sevdikleriniz, ailenizle, arkadaşlarınızla, akrabalarınızla alakalı e, durum olarak karşımıza e, gelebilir. Bu dönem sorumluluk bilinciyle hareket etmek gerekiyor. Rahat, e, konfor arayışından ziyade e, biraz daha tedbirli ve planlı hareket etmek sizin için çok daha iyi olacaktır. E, faydalı bir dönem sizi bekliyor. Şu Mars Aslan geçişi bitsin böyle ayın on altı on yedisinden sonra sizin için çok daha planlı, istikrarlı bir dönem olacaktır. Evet. Sıradaki burcumuz İkizler ve yükselen burcu İkizler olanlar. Şimdi İkizler için Mars Başak dördüncü evinizden geçiyor. Bu dördüncü evden geçen Mars ev içinde hareketlilik olacağını gösteriyor. Ev, aile, yuva, emlak, eşya değişimi, evin içinde tadilat, tamiratlar anlamına geliyor. Veya diğer taraftan baktığımızda evin içinde biraz stres, kavga, aile mücadelesi, aile sağlığı mücadelesi gibi şeyler de olabilir bazı kişiler için. Duruma göre bu değişir. Evin içinde bazı kişilerde kavgalar da olabilir. Çünkü Mars evin içine girmiş demektir aslında burada. Yani evin içinde bir Mars var. Hareket, e, Ares diyoruz biz aslında baktığımızda. Bunu savaşarak mı kullanacağız, harekete geçmek için mi kullanacağız? Bunun da kararı tabii ki bizde, bunu unutmayalım. Peki Güneş Yengeç'e geçecek. Bu ne olacak diye baktığımızda Güneş Yengeç önümüzdeki bir ay boyunca ikinci evinizden transit edecek, para evinizden transit edecek. Bu para harcama, para kazanma anlamında bir hareketlilik getirecek. Potansiyeliniz neyse ona göre getirecek. Yani özellikle yirmi dört yirmi beşi gibi finansal konularda kararlar, iş konusunda böyle terfi alma, para konusunda ilerleme şans faktörü olacaktır ama önümüzdeki böyle bir on günlük dönemde para konusunda harcamalarınız olacağını düşünüyorum. Bu anlamda biraz daha E, tedbirli olmak gerekiyor. Belki de giderleriniz, yapmanız gereken harcamalardır. Bu da olabilir, yani bunda da bir sıkıntı yoktur ama maddi koşullarda eğer ki kazançla alakalı bir beklenti varsa e, önümüzdeki on gün harcamayla ilgili bir beklenti sizin için e, çok daha doğru bir e, rota olacaktır aslında. Evet. Sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Şimdi yengeçler için nasıl bir dönem var? Jüpiter yengece geçti, değil mi? Şansınız var. Peki bu şans nasıl bir şey diye baktığımızda Güneş de yengece geçiyor. yirmi bir Haziran itibariyle Güneş artık sizin burcunuzda. Doğum gününüz kutlu olsun. E, hayatınızda daha ben buradayım diyeceğiniz, ilerleme sağlayacağınız bir dönem olacak. Jüpiter de yengeçte transit ediyor ama size bu dönemi şöyle ikiye bölmek istiyorum aslında. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorsanız yirmi dört yirmi beşinden sonra yeni ay var sizin burcunuzda. O bir yeni başlangıç imkanı verecek. O zamana denk getirmeniz sizin için çok daha hayırlı olacak. Onun öncesinde biraz böyle stres, belirsizlik, iş konularında istediğiniz gibi gitmeyen kısıtlanma, engellenme ile alakalı konularda karşımıza gelebileceği e, durumlar var. Diğer taraftan baktığımızda Mars Başak Burcu'na transit edecek, üçüncü evinize transit edecek. Bu demek oluyor ki aslında e, hareketli olacaksınız bu dönem. Yolculuklara çıkabilirsiniz. Yakın çevrenizde, en yakınlarınızda, arkadaşlarınızla, dostlarınızla daha hareketli olabilirsiniz. Aslında bu dönem sizi destekliyor. Ee, biraz daha planlı, istikrarlı. Zaten yengeç planlı bir burçtur baktığımızda. Burada e, planlara, kurallara uyan kişiler açısından ilerleme sağlanacak bir durum vardır. Konfor alanında olmamak lazım. Harekete de geçeceksiniz, hareketli de olacaksınız. Çok fazla trafikte yapabilirsiniz, seyahatlerde yapabilirsiniz. Bu dönem aslında dostlarla görüşmek, hatta görüşmediğiniz dostlarla görüşmek çok daha iyi olacaktır sizin için. Evet. Sıradaki burcumuz aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Aslanlar son dönemde ne yaşadınız, ne yaşıyorsunuz? Mars aslandaydı. Hareket mi geldi, öfke mi geldi, sinir mi geldi, kavga mı geldi, küsme mi geldi, ayrılık mı geldi? Bir şey var değil mi? Bir şey yaşandı burada baktığımızda. Ee, cesaret, özgüven de olmuş olabilir. Şimdi ne oluyor? Mars burç değişti. Bu sizin için çok önemli. Artık on yedi Haziran itibariyle Mars Başak Burcu'na geçiyor. Bu sizin için niçin önemli? Para evinize geçiyor. Paralarınıza geçiyor. Öncelikle bir öfkeliyseniz bir öfkeniz dinecek. Spor yapan karlı çıkmıştır bu dönem. İnşallah aranızda öyle olan vardır. Şimdi Mars Başak ikinci evinizden transit edecek. Ee, bu hem para gelecek hem para gidecek anlamındadır. Para gelir de gider de harcamalar var. Bilinçli bir yer olsun harcamalar. Sonuçta e, harcamak için kazanıyoruz. Ee, para harcamayla alakalı bir durum var ama dürtüsel, gereksiz alışverişlerde benim sözümü hatırlayın, gerek yok. <laughs> Sağlığa para harcanılabilir. Sağlıkla alakalı konular, tarımla alakalı, gıdayla alakalı konularda yine para da harcanabilir. İş düzeniyle ilgili yine para harcamayla alakalı gündemlerde olabilir. Şimdi Güneş Yengeç Burcu'na geçiş yapacak ve sizin on ikinci evinizden geçiş yapacak. Bu ne demek oluyor? Geri planda kalmak isteyeceksiniz.
E, kendinizi biraz daha inzivada tutmak isteyeceksiniz veya daha gizli görüşmeler, geri planda görüşmeler olabilir veya yurt dışına gitmek, uzaklara gitmek, uzaklarla alakalı konular gündeme gelebilir. Ama bu dönem sizin için böyle bir sonraki dönem sizin doğum gününüz olduğu için bu dönem biraz da artık kendinizi böyle bir inziva, bir kapanış dönemi gibi daha geri planda olmak gibi durumlar olabilir. Aileyle, babayla, erkekle, otoriteyle alakalı gündemler varsa biraz daha içinize atarak yaşayabilirsiniz bu dönemde. Ee, iç dünyanıza geri planda kalmak da iyi olabilir. Biraz gece dışarı çıkmaları falan olabilir. Mesela akş- e, bu ay e, daha akşam daha aktif olabilirsiniz. Evet, harcamalara e, dikkat diyoruz. Çünkü bu hafta biraz gelirde dengesizlik de olabilir. Evet. Sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Sevgili Başaklar, şimdi gündemde siz varsınız. Şimdi Mars sizin burcunuza geçiyor. Bu iki şey yaratır bize. Öfke veya hareket. Tamamen hayat altyapınıza göre değişir. Bir enerji gelecek. Bu enerjiyi negatiften mi kullanacağız, pozitiften mi kullanacağız? Bu bizim için çok önemli. Spor yapın, hareket halinde olun, yürüyüşler yapın, enerjiyi aktive edin. Diğer açıdan bazı kişiler, e, durağan konumdaki kişiler anksiyete yapabilir, kaygı yapabilir, eleştirel yönünü kuvvetli kullanabilir, sağlıkla alakalı, fiziksel görüntüsüyle alakalı bir takım kaygılar, endişeler, mücadeleler olabilir. Benim tavsiyem burayı harekete geçmek olarak kullanmanız çok daha iyi olacaktır. Güneş Yengeç on birinci evinize geçiyor. Bu ne demek? Sosyal gruplar, sosyal hayat, sosyal çevre. Çok sosyal olacağınız, dışa dönük olacağınız bir dönem başlıyor. Önümüzdeki bir ay dışa dönük olacaksınız. Lakin şöyle bir şey var. Hani sosyal hayat, sosyal gruplarla alakalı yirmi beş yirmi altısı gibi böyle bir yenilik enerjisi gündeme gelebilir. Lakin e, onun öncesinde biraz karmaşa olabilir. Arkadaşlıklarla, dostluklarla alakalı, parayla alakalı e, biraz bazı şeyler istediğiniz gibi olamayabilir ve bir stres altında olabilirsiniz. E, buna dikkat etmekte fayda var. Spora başlamanızı öneriyorum dediğim gibi sizin için en iyi yapılabilecek e, konu budur. E, aynı zamanda sosyal çevrenizi geliştirin. Yani eğer birileriyle sorun yaşıyor olabilirsiniz, bunda sorun yok. Lakin yeni kişilerle tanışın ve özellikle bunu e, yengeç yeni ile ayın yirmi beş yirmi altısı gibi yapmanız için çok daha iyi olacaktır. Evet. Sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Şimdi terazilerin gündeminde ne var diye baktığımızda şimdi Güneş Yengeç sizin onuncu evinizden transit edecek. Önümüzdeki bir ay boyunca kariyerinizde daha çok parlayacağınız, ben buradayım diyeceğiniz veya terfi alabileceğiniz, yöneticilerinizle görüşebileceğiniz, yenilik yapabileceğiniz bir dönem başlıyor. Duran konumda kalmayın, dış dünyadan kendinizi gösterin, ortada olun. Kariyerinizde taleplerinizi yapın. Özellikle yeni aile yirmi beş yirmi altısı gibi taleplerinizi yerine getirebilirsiniz. Peki Mars Başak size ne yapıyor? Mars Başak'ta sağlığa dikkat diyorum, bağışıklığa dikkat diyorum. Çünkü on ikinci evinizden geçecek, böyle e, hastanelerle alakalı ziyaretler olabilir. Ne bileyim, kendi kontrollerinizi de yaptırabilirsiniz. Böyle de olabilir tabii ki. Hani e, bazı tedaviler vardır, onun için de gidebilirsiniz. Biraz hastane gelgiti olabilecek bir e, zaman dilimini gösteriyor. İç dünyanızda geri planda Kaygı olabilir. Geri planda bir şeylerin hazırlığı şeklinde bir takım gündemlerde karşımıza gelebilir. Bu dönem aslında ikili ilişkiler, işbirliğiyle alakalı, evlilikle alakalı önümüzdeki on gün pürüz çıkabilir. Böyle dikkatli, tedbirli olun. Adımınızı atarken iyi planlama, iyi sınırlar çizerek yapın. Çünkü Satürn sizi bir taraftan da etkiliyor. Sınır koymayı e, hatırlamak sizin için çok e, iyi olacaktır. Benim sözüm vardır. Bunu da hatırlayın tabii ki. Sınır koymakla duvar örmek aynı şey değildir. Duvar örmeyin, sınır koyun. Bu sizin için çok daha faydalı olacaktır. Evet. Akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Akrepler için aslında önümüzdeki dönemde iyi açılar var. Peki neler olacak bir bakalım. Ee, akrepler önümüzdeki dönem dışa dönük olacaklar, hareket halinde olacaklar. Sosyal hayat, sosyal gruplar, arkadaşlıklar, kalabalık gruplar, ekipler, dernekler. Buradan faydalar var. Harekete geçecekler. Sorun olan arkadaşlıklarla böyle bir restleşme durumu tabii ki olabilir. Mars Başak süreci sizi sosyal hayatın içerisinde bir hareket vermek istiyor. Ama arkadaşlar, arkadaşlıkları böyle eleştirmekten de uzak kalmak çok daha e, iyi olacaktır. Güneş Yengeç döneminde akreplere ben derim ki seyahat edin. Öğrenin, araştırın. dokuzuncu evinizden geçecek. Önümüzdeki bir ay boyunca yurt dışı, yabancılar, uzaklar, seyahatler sizin için çok verimli olacaktır. Ee, öğrenmek iyi olacaktır. Özellikle ayın yirmi beş yirmi altısı gibi bir seyahat planı size çok çok iyi gelecektir. Ee, ama onun haricinde şöyle de bir şey var. Sağlıkla ilgili bir sorun varsa e, önümüzdeki on gün, on gün böyle bir pürüz çıkabilir. İstediğiniz gibi ilerlemeyebilir. Eğer bir seyahat planınız varsa bu hafta bununla ilgili aksilikler olabilir. Yurt dışı ile alakalı işlerde bir takım aksilikler de gündeme gelebilir veya evcil hayvanlarınızla alakalı bir takım aksilikler de yine gündeme gelebilir. Yani aslında sizin için e, genel olarak geliştirici, ilerletici bir dönem. E, eski soruna takılı kalmak yerine mevcut durumu iyileştirmeye odaklanmanız çok daha iyi olacaktır. Evet, sıradaki burcumuz yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Sevgili yay arkadaşlarım, Mars Başak onuncu evinizden. İşinizle alakalı çok da yerinizde duramayabilirsiniz. Hareket halinde olabilirsiniz. Birileri sizi kızdırabilir. İş arkadaşlarınızla böyle biraz gerilim, eleştirellik yaşanabilir. İş mücadelesi olabilir. Ama burası sizin hani işinize uygunsa çok hareketli bir iş hayatı da olabilir. Gezerek iş yapıyorsanız bu dönem böyle bir durum da olabilir. Şimdi Güneş Yengeç Burcu'na transit edecek, para evinizden transit edecek. Bu nasıl bir paradır diye baktığımızda özellikle bu hafta parayla ilgili, finansal konularla ilgili bazı gelişmeler istediğiniz gibi ilerlemeyebilir. Öncelikle bunun altını çizmek istiyorum. Ama Yengeç yeni ayı var yirmi beş yirmi altısında. O hafta böyle bir yenilenme, ilerleme, parayla ilgili beklediğiniz konularda fayda sağlama durumu olacaktır. Ama bu önümüzdeki on gün bir pürüz var parayla alakalı. Harcama artışı gider, işte eşin parasıyla ilgili pürüz olabilir, başkasının parasıyla ilgili, mirasla ilgili, vergiyle ilgili sorunlar olanlar bu hafta pürüz çıkabilir. Evet.
Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Şimdi Oğlaklar için gündemde ne var diye baktığımızda Oğlakların dokuzuncu evinden Mars Başak geçecek. Ee, bu size iyi gelecek, hareket getirecek, seyahat edebilirsiniz, hak, hukuk, adaletle ilgilenebilirsiniz, eğitimle ilgilenebilirsiniz. Hareket halinde olmanızı sağlayacak bir takım gelişmeler olabilir, hızlanmanızı sağlayacak gelişmeler olabilir. Sağlıkla ilgilenmeleriniz de yine gündeme gelebilir. Şimdi Güneş Yengeç transiti sizin için önemli. Odağınızda kim olacak? Eşiniz olacak. Yani başkaları olacak, ortaklı iş yaptığınız kişiler olacak, diğerleri olacak. Güneş Yengeç burada transit ederken siz duygusal olacaksınız. Yani Oğlak normal duygularını kapatan bir burç ya. Güneş Yengeç transitiyle daha böyle duygularınızı paylaşmak isteyeceğiniz bir düzende olacaksınız. Özellikle sizin bir konuda bir gelişmeniz, beklediğiniz bir şey varsa ayın yirmi beş yirmi altısından sonra bu gerçekleşebilir. Ama önümüzdeki on gün biraz kritik ve pürüzlü olabilir. Biraz e, inançlarınız zayıflayabilir. Bolluk bereketle ilgili tıkanıklıklar olabilir. Biraz daha karamsar baktığınız gelişmeler olabilir. Lakin böyle bir on gün sonra atacağınız adımları daha bilinçli atmaya başlayacağınızı da e, düşünmekteyim. Evet, Kovalar ve yükselen burcu kovalanlar. Şimdi kovaların şöyle bir durum var. Ee, Güneş Yengeç altıncı evinden geçiyor. Mars Başak sekizinci evinden geçiyor. Şimdi burası ne demek bakalım bir. İkisi de sağlığa çıkıyor arkadaşlar ama sağlık illa kötü olmak zorunda değil. Şimdi Mars Başak sekizinci evden geçerken e, ortaklı işlerden para, vergi, kredi bunlarla ilgilenebilir. Buraya bir ödeme olabilir. Ameliyat gündemleri olabilir. Odağınızda varsa her kova için ameliyat olacak diye bir gündem yok tabii ki. E, cinsellikle alakalı gündemler olabilir. E, cinsel sağlıkla alakalı gündemler olabilir. Güneş Yengeç de sizin altıncı evinizden transit edecek bir ay boyunca. Bu ne demek oluyor? Günlük rutinleriniz, hizmet ettiğiniz alanlarda gücünüz, otoriteniz biraz daha artacak. Ama e, sağlıkla alakalı bir gündem e, karşımıza gelebilir. Burada ne yapmanızı öneririm? Hiçbir probleminiz yoksa, ihmal ettiğiniz, görmezden geldiğiniz bir sağlık probleminiz varsa bir de bununla ilgilenebilirsiniz. Evcil hayvanlara yardımlar yapabilirsiniz. Kan bağışı yapabilirsiniz. Böyle kan değerlerinize baktırabilirsiniz. Böyle kendiniz sistemi biraz daha çalıştırabilirsiniz. Bu şekilde daha faydalı olabilecek bir sağlık gelişmesi olarak da e, kullanabilirsiniz. Hatta şöyle bir şey de öneririm. Hani bu dönem karşınıza gelen böyle bir sokak hayvanını kesin besleyin veya onlara sağlığıyla alakalı bir durum varsa onlara mutlaka yardımlarda bulunun. Bu hem onlara hem de size fayda sağlayacaktır. Evet. Sıradaki burcumuz ve son burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Şimdi balıklar için gündemde ne var diye baktığımızda balıklar için ilginç bir dönemdi son Mars Aslan transiti. Öyle olduğunu düşünüyorum. Sizin de öyle geçti mi? Sağlıkla ilgilenen oldu mu? Sağlık konularıyla ilgilenen oldu mu? Ee, bir takım gündemler yaşanmış olabilir. Özellikle işte bin dokuz yüz seksen seksen bir bu aralarda doğanlar da işte Uranüs, Mars kareleri falan biraz sert geçti. Ee, ve çevremde birçok balıkla alakalı da bir takım hasarlar e, gündeme geldi. Peki. Şimdi bu geçti şükür. Mars Başak Burcu'na transit ediyor. yedinci evinizden transit ediyor. Burayı iki şekilde değerlendirebilirim.
Eşle birlikte harekete geçme, hareketlenme, eşle ilgili eleştirel durumlar, eşle ilgili fikir ayrılıkları, eşle tartışmalar, eşle ilgili eleştirel durumlar, ortak işlerle ilgili de olabilir. Partner çalışması yaptığınız kişilerle alakalı tartışmalar da gündeme gelebilir. Burayı düzen kurmak, disiplin kurmak olarak değerlendirmeniz çok daha iyi olacaktır. Güneş Yengeç Burcu'na transit ediyor. Bu önümüzdeki bir ay boyunca beşinci evinizden geçecek. Burası çocukla alakalı konular, odağınızda çocuğunuzla alakalı konular olabilir. Hamilelikle alakalı gündemler olabilir veya partneriniz varsa, aşk hayatınız varsa ilişkilerle alakalı daha hareketli, nasibinizin arttığı bir takım gündemler olabilir. Lakin e, ayın yirmi beşinden sonra buradan daha çok fayda görme potansiyeliniz var. Burayla alakalı e, biraz stresler de yaşama potansiyeliniz olabilir. Bir, e, çocukla alakalı, aşkla alakalı böyle bir takım kaygı, endişe, fikir ayrılığı, böyle e, iletişim sorunu, buna benzer gündemler de karşınıza gelebilir. Bu dönem aslında yapılabilecek en en anlamlı hareket düzen ve sistem kurmak sizin için çok önemli. Aslında öğrenmeniz gereken e, burada bu dönem sistemli ve düzenli olmak. Bir de işbirliğiyle ilgili pürüzler yaşayabileceğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Sadece bu dönem değil, ortalama önümüzdeki bir yıl kadar böyle bir durum var. İşbirliği, evlilik, ortaklıklar. Burada bir şeyler istediğiniz gibi ilerlemiyor olabilir. Burada yapılması gereken aslında baktığımızda ne olabilir diye düşündüğümüzde doğru kurallar, doğru sınırlar belirlemek gerekir. Ee, Birçok balık içinde bebek haberi, çocuk haberi, buna benzer gündemlerde alabileceğimiz bir dönemden geçiyoruz. Böyle bir durum olursa da bunu da mutlaka ki videonun e, yorum kısmına yazarsanız e, güzel bir paylaşım olur. Evet arkadaşlar, bu hafta anlatacak çok şey vardı. Elimden geldiğince özetlemeye çalıştım. Yine arada videolar çekeceğim. Böyle bir planım var. Ee, bu haftalık böyle. Bu kadar. Umuyorum ki önümüzdeki hafta e, güzelliklerle gelir geçer. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.